Bismillah, elhamdülillah, ve salat ve ala Resulillah. Peşin 100 lira. Taksitle olursa 110 lira dediğimiz zaman. Yani aynı anda iki fiyat sunuyorum. Peşin alırsan 100, taksitle alırsan 110. Böyle bir alışveriş caiz midir? Eğer... Fiyat netleşti ise, ödeme takvimi netleşti ise hiçbir sorun yok, caizdir. Şu tür bir alışveriş caiz olmaz. Bunu alayım 100 lira fiyatı ama işte para elime geçince getireceğim. O zamanki dövize göre bir şeye göre ayarlarız fiyatı dediğimiz zaman fiyat sabit olmadığı için öyle bir ticaret caiz olmaz. والحمد لله رب العالمين